altmış sekiz kuşağının koşullarını ifade etmek gerekirse altmışlara doğru işte kırk yedi kırk sekizlerde başlayan altmışa kadar süren ve özellikle elli altıda karara bağlanan bir detant politikası. elli altıdan sonra, elli beş elli altıdan sonra Sovyet sistemi ile Amerikan sistemi arasında bir detant politikası ortaya çıktı. Karara bağlandı. Bu detant politikasının da yumuşatıcı etkisiyle, onun da payı var tabii ki bunda. Genel olarak dünyada bir yumuşama eğilimi, toplumsal ilişkide de bir yumuşama eğilimi ortaya çıktı. O yumuşama eğilimi içerisinde işte Çin'de dahi, ki Çin Halk Cumhuriyeti idi bu, bir şey kültür devriminin koşulları çıktı ortaya. Bir yüzleşme, bazı sorunları konuşma, eleştirme ve giderek de bir sorgulama hareketi ortaya çıktı ve altmış sekizde bu kültür devrimiyle sonuçlandı. Çin'de bu oldu. Ve sadece Çin'de de değildi. Doğu Avrupa'da işte eski altmış sekiz yıllarında o koşullarda yine bu yumuşama politikasında etkisiyle olmalı. Dünyadaki gelişen yeni eğiliminde yarattığı bir ortamın gereği olarak veya sonucu olarak Çekoslovakya'da olsun, özellikle Çekoslovak ve Macaristan'da olsun bir kalkışmalar, sonuç alıcı, kapsayıcı, daha demokratik eğilimler arayıcı bir kalkışmalar ortaya çıktı. Her ne kadar Sovyetler Birliği yasakladıysa bunlar o dönemde, bunlar ortaya çıktı. Burada da sorununa kalmadı. Oradan Batı Avrupa'ya sıçradı ki Batı Avrupa bunun kaynağıydı. Fransa'da, İngiltere'de, Almanya'da kitleler hareket haline geçti. Böyle özgürlükçü eğilimler doğrultusunda. İşte Amerika'ya sıçradı Kara Panterler, Zenci hareketinin gelişmesi. Ama özellikle Latin Amerika'da Che Guevara ve Küba devrimi ve Che Guevara'nın, özellikle Che Guevara'nın kültürünün yarattığı etkiler. Yani insancıl, enternasyonel, özgürlükçü, çoklu bir bakış açısı eşliğinde Che Guevara'nın yarattığı etkiler bunlar vardı. Afrika'da e, Gine Bissau'da hareket gelişti. Oradan Cezayir, e, Tunus, e, Mısır'da Abdülnasır hareketi bir hareketlilik ortaya çıktı. Abdülnasır hareketinin etkisiyle e, Arap milliyetçiliği gelişti. Bu tam da hareketleri işte dönemin Suriye'de ve Irak'taki değişimler, giderek de Orta Doğu'nun bütün coğrafyasını etkileyen değişimler o etki altındaydı. Böylelikle bütün dünya çapında bir nevi hareket halindeydi. Bir nevi arayış içerisindeydi ve bu hareket ve arayışın temelini özgürlükçülük oluşturuyordu. Ve altmış sekiz kuşağı bu özgürlükçü ortamın ürünü olarak ortaya çıktı. Bir silahlı hareket olarak ortaya çıkmadı. Bir devrim hareketi olarak da ortaya çıkmadı. Daha demokratik, daha çağdaş, daha özgürlükçü, daha yumuşatıcı, daha böyle çoklu bir yaşamı göz önüne alan, daraltıcı kalıplardan kurtulmaya çalışılan bir kuşak ortaya çıktı. Tabii bu Türk Orta Doğu'daki, dünyadaki bu gelişmeler Türkiye'yi de etkiledi. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış Anayasası'nın yarattığı bir demokratik ortam vardı. Bunun da payı vardı. İşte işçi hareketi, giderek gençlik hareketi, giderek gençlik hareketinin serpilip büyümesinin etkisiyle ortaya yeni bir önder kadronun ortaya çıkması. Mahir Çanlar, Deniz Gezmişler, Kaypakkayalar, Sinan Cemgiller, Hüseyin Cevahirler, yani o dönemin tarihsel figürleri bunlar ortaya çıktı. Ve Türkiye'de altmış sekiz kuşağı serpilip gelişmeye başladı. Bir hareketlikle serpilip gelişmeye başladı. Ama Türkiye'nin Avrupa'dan olan farkı, Afrika'dan ziyade Avrupa'dan olan farkı, hatta yer yer Amerika'dan ve tabii Che Guevara'dan da pek farklı olmayacak şekilde, Türk, özellikle Avrupa'dan olan farklı. Türkiye'deki altmış sekiz kuşağı daha çok sınıfsal perspektifli, sosyalizm perspektifiyle ortaya çıktı. Ve bu sosyalizm perspektifi altmış sekiz kuşağının bütün belli başlı liderleri bir sosyalist idealler uğruna halkların birliğini, kardeşliğini, devrimsel bazı gelişmeleri önlerine koyup böyle yürümeye çalıştılar. İşte on beş on altı Haziran böyle düşünmek gerekir. altıncı filoya olan tavrı bu perspektiften bakmak gerekir. Giderek Mahirlerin, Denizlerin, İbrahimlerin çabalarını, özellikle Mahirlerin ve Denizlerin başlangıçta ortaya çabaları, giderek buna eklemlenen yetmiş ikiden sonra İbrahim Kaypakkaya'nın hareketi, bütün ve Türkiye İşçi Partisi'nin bazı çıkışları, bütün bunlar göz önüne alındığında altmış sekiz kuşağı daha sınıfsal, daha sosyalist, daha halkçı, dünya nazaran daha halkçı bir perspektifle ortaya çıktı. Ve dünyada bir yumuşama eğilimi, bir özgürlükçü eğilim, bir rahatlama eğilimi ortaya çıktı. Bunda eşlik, buna eşlik etti. Peki buna karşı egemen sınıflar nasıl davrandı? Nispeten radikalleşenleri, örneğin işte Baader-Meinhof Almanya'da, örneğin İtalya'da Kızıl Tugaylar, Fransa'da doğrudan eylem gibi radikalleşen grupları fiziki tasfiye ettiler aslında. Bunu yaptılar. Avrupa burjuvazisi bunu yaptı. Amerika zencilere bunu uyguladı. Kızıl Panterlere falan bu yöntemi uyguladı. Latin Amerika'da Che Guevara ve onun takipçileri, onu izleyenleri, altmış sekiz etkileri. Bunlar tasfiye yatırılmaya çalışıldı ve Che Guevara katledildi hatırlarsınız. Bu daha radikal, daha böyle sosyalist, daha değişimi köklü bir şekilde hedefleyen gençlik kesimleri tasfiye edildi. Ama nispeten özgürlükçülükle kendini sınırlayan, demokratik değerlerle kendini sınırlayan, burjuva demokrasinin sınırlarını halkçılık yönde kısmen değiştirme eğilimi içerisinde olan veya değiştirmeye çalışan kesimleri ise burjuvazi, gençliği ise burjuvazi düzenin sınırlarını genişleterek kendi içine aldı ve içine aldığı bu altmış sekiz kuşağının ileri unsurları üzerinden düzenini yenileme yoluna gitti. Fransa'da yenilenme oldu, Almanya'da yenilenme oldu, Amerika'da yenilenme oldu. Ama öyle bir yenilenme oldu ki Clinton bile yıllar ve yıllar sonra Amerikan başkanı olabildi. İşte, işte Yeşiller olsun ve Yeşiller içerisinde çıkan bazı insanlar eski altmış sekizde liderler altmış sekiz'ydi bunlar. Bunlar yönetici kadrosuna girebildi. Türkiye'de ise ileri unsurlar işte Deniz Gezmiş, Mahir Çayan, Sinan Cemgil, Hüseyin İnan, İbrahim Kaypakkaya, işte Aslan Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Ulaş Bardakçı gibi Türkiye'nin figürleri ise tasfiye edildi. Onları düzenin içerisine çekip veya düzenin sınırlarını genişletip onlara hareket sahası yaratarak onları bu toplumun değişimin dönüşümüne katkı sunacak, Türkiye'nin geleceğini demokrasi yolunda, özgürlükçülük yolunda ilerletecek bir çerçeve, bir bakış açısı, bir eğilim açma, ön açma. Türk devlet sistemi bunu yapmadı, aksine tasfiye etti. Tabii ülkenin geleceğidir ilerici gençlik, devrimci gençlik. Ülkenin geleceği önünü açar eğer onları şayet değerlendirebilirsen. Süreç içerisinde karşılıklı dengeler de kurulur. Yani radikal unsurlar, radikal insanlar biraz daha bir denge kurar. Devlet bazı dengelere dikkat eder. Yine bazılarını karşısına alabilir. Ama büyük oranda da düzeni yenilemenin bir parçası haline getirebilirdi. Demokrasiyi geliştirmenin, özgürlükleri geliştirmenin bir parçası haline getirebilirdi. Onların önü açılabilirdi. Ama maalesef şey yapıldı. Yani yetmiş birde on iki Mart darbesi üzerinden biraz Amerika'nın da teşvik etmesiyle Türkiye'deki altmış sekiz kuşağı başta Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan olmak üzere ki ölüm yıl dönümleri saygıyla anıyoruz onları. Yanı sıra Mahir Çayan, Ulaş Bardakçı, Hüseyin Cevahir, yanı sıra İbrahim Kaypakkaya ve diğerler olmak üzere bu büyük devrimcileri, bu Türkiye'nin geleceği insanlarını katletti. Peki ne oldu sonrasında? Bitti mi katledince? Kızıldere'de yok edince bitti mi? Ula bak Uluırmaklar'da yok edince bitti mi? Denizlere asınca bitti mi? Kaypakkaya'yı işkence öldürünce bitti mi? Yok. Topraklardan fışkırırcasına yetmiş bir sonrasında bir çıkış ortaya geldi. Niye topraktan fışkırırcasına ortaya çıktı? Çünkü yetmiş bir devrimcileri direne direne, tepki göstere göstere, teslim olmayarak faşizme karşı bir karşı koyuş örgütleme içerisinde, yani yapılan haksızlıklara ve hukuksuzluğa karşı katledikleri için ve bir direniş içerisinde bunu geliştirdikleri için top, onların üzerinde yükseldiği toplumsal sürecin doğal mecrası kurutulamadı. O mecra üzerinden yeni nesil ortaya çıktı ve bu nesil yetmiş sekiz kuşağıydı. Benim de içinde olduğum yetmiş sekiz kuşağıydı. Ama yetmiş sekiz kuşağını çok kötü günler bekliyordu. Çünkü altmış sekiz kuşağı katledilirken alınan karar şuydu. Bizzat işkencecilerin işkencehanede haykırdığı ve basına da o dönemde yansıyan bütün hazırlıklar yapıldı. Eskisi gibi teslim alınmayacak, yok etme politikası uygulanacak görüşleri dillendiriliyordu zaten ve bütün yetmişli yıllar boyunca altmış sekiz kuşağının küçük kardeşleri ve onların devamı olan yetmiş sekiz kuşağını e, tasfiye etmek için çok özel politikalar uygulandı ve beş bin genç hayatını kaybetti ve Türkiye hala bunun hesabını vermedi. Türkiye ne altmış sekiz kuşağına uğradığı zalimliğin, verdiği acıların, katletmelerin hesabını verdi, ne yetmişli yıllarda katledilen beş bin gencin hesabını verdi. Ve zaten onun şeyiyle kıvranıyor. O hesabını verememe, onunla yüzleşememe. Bunlar neden yapıldı, yapılmayabilir miydi? Ülkenin geleceği nasıl çizilebilirdi? Bunun hesabını veremediğinden dolayı eyyamcı bir gençliğe, eyyamcı kesimlere, sağcı, faşizan unsurlara Türkiye teslim oldu ve Türkiye'nin geleceği ortada şu anda. Ve yine umut altmış sekiz benzeri, yetmiş sekiz benzeri gençlikte, ilişkilerde, o tarzda umut onlarda.